Mesela benim kullanıcı adım Ferhat Aymaz sıfır değil de ne olsun? Yaprak Adam. Herkese merhaba. Ben Ferhat. Bugün sizlerle birlikte Instagram'a nasıl takipçi kasılır bunun hakkında bilgi vereceğim. Bu serinin bir milyonuncu videosuyla sizlerle değiliz. O kadar olmadı daha. Uygulamasız, şifresiz Instagram'da nasıl takipçi kasılır? Bugün sizlere bunun hakkında bilgi vereceğim. Bugün sizlere bir sistemden bahsedeceğim ve açıklama kısmına referanslı bir şekilde linkimi bırakıyorum. Eğer isterseniz oradan da kayıt olabilirsiniz. Eğer bu tarzda daha fazla video istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman hadi videomuza geçelim. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Instagram'da sınırsız bir şekilde nasıl takipçi kasarız bunun hakkında bilgi vereceğim. Bunu ister Android cihazlardan, ister iOS cihazlardan, isterse bilgisayarınızdan gerçekleştirebilirsiniz. Görünüm nokta mobi adresine giriş yapıyoruz. Buradaki sistem nasıl çalışıyor? Bir önceki Instagram takipçi kasma sistemiyle birebir aynı sayılır. Onun da kartını sağ üst köşeye koyacağım. Onu da izleyebilirsiniz. Görünüm nokta mobi adresine giriş yaptık. Burada gördüğünüz gibi bir sürü işlemler var. Burada yapmamız gereken işlem puan kazanıp bu puanları Instagram takipçi olarak dönüştüreceğiz. Nasıl puan kasarız? Burada bakın puan artırın diye bir şey yazıyor. Mesela Facebook sayfa beğenisi yaparak, Facebook'ta fotoğraf beğenerek, Facebook'ta yorum atarak veya işte YouTube'da video beğenerek, Instagram'ı takip ederek bir sürü şekilde puan artırabiliyoruz. Peki bu puanlar nereye yansıyor? Bu puanlar, kazandığımız puanlar burada gördüğünüz gibi benim hatta şu an sıfır puanım var. Hiç puanım yokmuş. Ben çok fazla uğraşmadığım için sadece göstermek amaçlı uğraşmıştım ve puanım da sıfırlandı. Ben kendim denemediğim hiçbir şeyi sizlere göstermiyorum. Burada gördüğünüz gibi puan yazıyor. Puanınızı buradan görüntüleyebilirsiniz veya aşağı indiğimizde burada toplam puanınız yazıyor. Burada puanınızı görebiliyorsunuz. Peki ben puan kazandım, sayfamı nasıl eklerim diye düşünüyorsanız burada hemen sitenizi, sayfanızı ekleyin yazıyor. Buna bastığımızda ekleyebileceğiz. Peki bunun altındaki siteleriniz, sayfalarınız ne demek? Burada eklediğiniz sayfanın, yani mesela Instagram hesabınızı eklediniz. Buradan da kontrolünü sağlayabiliyorsunuz. Yani silebiliyorsunuz veya güncelleyebiliyorsunuz. Şimdi bizim işimiz sitenizi, sayfanızı ekleyin butonuyla alakalı. Bunu bir defa bastım. Burada gördüğünüz gibi Facebook sayfa beğenisi diye bir şey geldi. Üste sayfanızı ekleyin yazıyor. Buradaki ok tuşuna bir defa bastım. Gördüğünüz gibi burada bir sürü şey yapabilirsiniz. Ama bizim işimiz şu an Instagram'la alakalı. Instagram'da takipçi, Instagram fotoğraf beğenisi diyor. Biz Instagram'da takipçi kasacağımız için Instagram takipçiye bir defa bastım. Burada linkimizi istemiş. Peki bu linki nasıl yazıyoruz? Ben size hemen göstereyim. Instagram kullanıcı adınız mesela ne? Benim mesela kişisel Instagram hesabım Ferhat Aymaz sıfır. Peki buraya bunu nasıl yazarız? Bakın H T T P S yazdım. İki nokta üst üste koydum. Taksim taksim veya slash slash. Bunu yazdım. Buraya sonra Instagram nokta com slash veya Taksim, artık siz nasıl adlandırıyorsanız Ferhat Aymaz sıfır. Yani bu da benim kullanıcı ismim oluyor. Buraya kadar yazdınız. Bundan sonraki de buraya yazacağınız kullanıcı ismi. Yani buradaki kullanıcı isminiz neyse onu yazıyorsunuz. Mesela benim kullanıcı adım Ferhat Aymaz sıfır değil de ne olsun? Yaprak Adam. Yaprak Adam çok fazla olmadı ama neyse. Mesela benim kullanıcı ismim Yaprak Adam. Bunu buraya yazdım. Aşağı doğru indiğimde puan yazıyor burada. Bunu bir defa tıkladım. Burada beşten ona kadar bir puan sıralaması yapmış. Peki bu puan ne demek? Hatta burada açıklamasını yapmış. Yüksek puan hızlı beğeni sayısı. Yani yüksek puan hızlı takipçi sayısına eşdeğer. Yani siz burada puanınızı ne kadar yüksek tutarsanız o kadar daha hızlı bir şekilde takipçi gelecektir. Şimdi burada puanımızı ben mesela örnek veriyorum sizlere sekiz puan yaptım ve ekleyin butonuna basacağım. Peki sekiz puanı ekledim. Yani ne oluyor? Ne demek? Diyelim ki siz burada bin puan yaptınız veya beş yüz puan yaptınız. Siz buraya sekiz yaptığınızda her takipçi başına, yani her işlem başına sizdeki buradaki bin puanınızdan sekiz puan kesilecek. Her işlemden yani sekiz puan kesiliyor. Örneğin iki tane takipçim geldi size. Buradan on altı puan kesilecek. sekiz sekiz daha kaç eder? on altı. Tebrik ederim. Neyse. on altı puan buradan kesiliyor. Sizin yani bin puanınızdan on altı puan kesiliyor arkadaşlar. Ekleyin butonuna bastığımda artık işlemim başlıyor. Sistem bu kadar basit. Daha sonrasında isterseniz buradan eklediğiniz sayfayı yönetebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Bu sistemle birlikte artık Instagram'da takipçi kasabilirsiniz. Eğer bu tarzda daha fazla video istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, bay bay.